Selman-ı Farisi radıyallahu teala anh, çünkü sahabedir.
Evet.
Ama bizi ilgilendiren tarafı onun altın silsilenin ikinci halkası oluşudur.
Beli.
Dolayısıyla biz Kaddesallahu sırrahul aliye diyoruz.
Eyvallah.
Çok müthiş ve ilginç bir zattır. Hazreti Selman radıyallahu teala anh, Kaddesallahu sırrahul aliye, bir ateşgede, yani mecusilerin kutsal ateşinin sönmemesini sağlayan bir görevliyken bir anda Allahu Teala'nın kalbine verdiği ilhamla tevhid dinini araştırma yoluna gidiyor. Ateşin Tanrı olamayacağını ve mecusiliğin de din olamayacağını kabul ediyor, anlıyor. O zaman için İseviler var. Şimdi bunu bilerek söylüyorum. İsevilikle Hristiyanlık aynı değil. İseviler Hazreti İsa Aleyhisselam'ın getirdiği tevhid dini üzerine olanlardır. Hristiyanlık Romalıların pagan yani putperest anlayışını İseviliğin içine derc ederek yeni bir putperest din ama sanki semavi bir dinmiş gibi icat ettikleri bir şeydir. Yani Hristiyanlık Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği din değil. O sıra daha yakın zaman olduğu için hala İsevi dini üzere yaşayan ruhbanlar var. Derviş yani, ruhban derviş. Kilise papazı değil bunlar.
Hı hı.
Ama o konuda bayağı ileri gitmiş zatlar. İlk olarak Selman-ı Farisi, bugün bizim Şam dediğimiz normalde Dimeşk. Şam bütün o havalidir. Ta Kudüs'e kadar olan yerler Şam vilayetidir. Merkezi Dimeşk'tir. Biz Türkiye'de Şam diyoruz oraya. Oraya kaçıyor. Ve orada bir rahiple tanışıyor. Orada Hristiyan oluyor. Yani daha doğrusu İsevi oluyor. Burada Hristiyan yazdığı için ben de ansiklopedide öyle bir an için söyledim. Ama yaşlı bir adammış. O ölüyor. Onu ölürken kime gitmesi, gitmem gerekir diye gene tavsiye istiyor. O da başka bir gene tanıdığı, bildiği bir rahibe gönderiyor. O da yaşlıymış. Ona da bir müddet hizmet ettikten sonra adam öleceği zaman diyor ki sen Yesrib'e, o zamanki Medine'nin adı Yesrib. Yesrib'e git. Orada İbrahim Aleyhisselam'ın dinine, dini üzere gelecek son peygamber var. Ona bağlan, ona intisap et tabiri caizse.
İman et.
İman et. Bunun üzerine elinde ciddi miktarda hayvan varmış. Bu hayvanları verme karşılığında bir Arap tüccardan beni çölden geçir diyor. Anlaşıyorlar ama Arap sonra hile yapıyor. Onu e, Vadil Kur'a denilen yerde Medine yakınlarında bir Yahudi'ye satıyor. Köle olarak. Ve Medine'ye geliyor. O rahip tarif ediyor. Diyor ki o peygamber sadaka yemez ama hediye kabul eder. Özelliği yani nasıl tanıyacağım? Diyor o sadaka yemez ama hediye kabul eder. Ve Sırtındaki kürek kemiği arasında nübüvvet mührü var onda diyor. Bu beklemeye başlıyor. Haber alıyor ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geliyor. Kuba yakınlarına geldiğinde hemen bir miktar hurma çalıştığı, hizmet ettiği Yahudinin ona verdiği ücretten bir müddet, bir miktar hurma alıyor ve götürüyor. Bu diyor benim sadakamdır. Peygamber Aleyhisselam bunu o zaman fakirlere dağıtın diyor. Kendisi yemiyor. İkinci sefer bir hurma daha götürüyor bir miktar. Bu hediyemdir diyor. O zaman kendisi de yiyor. Yanındakilere de ikram edince diyor tamam. Ondan sonra bir tek mühür meselesi kalıyor. Peygamber Aleyhisselam sırtını açıyor, bak diyor. Çünkü Bediüzzaman Hazretleri der ya, onlar gayb aşina gözleriyle bakarlar.
Amenna ve saddak.
Hakikaten öyle bakıyorlar ya. Oh. <laughs> Arada bir oh da diyeyim ben ya.
Elhamdülillah. <laughs> Deyin hocam.
Gerçekten.
Hakkınızdır.
He, ondan sonra o zaman iman ediyor, Müslüman oluyor.
<laughs> Elhamdülillah.
Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun kölelikten kurtulması için efendine söyle ne ister diyor buna karşılık. üç yüz tane hurma ağacı dikilmesini istiyor bedel olarak efendisi ve dört yüz küsür de bin, burada vardı rakam, unuttum şimdi, rakam o kadar önemli değil.
Eyvallah.
Ukiye dedikleri, ukiye şeyin on ikide biriymiş okkanın, yani yaklaşık bir kilo üç yüz gram civarında bir altın ya da gümüş talep ediyor Yahudi.
Evet.
O hurmaları sahabenin yardımıyla bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nezaretinde dikiyorlar. Kendisi de dikiyor. Meşhur acve hurması dedik denilen hurma ağaçları onun diktiği ağaçlardır.
Hmm.
Biz o bahçeye gitmiştik. Ondan sonra o altın da verilerek azat ediliyor. Ondan sonra Mescid-i Nebi'de Ashab-ı Suffa'nın en ileri gelenlerinden oluyor. Ve ilmini direkt Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan alıyor.